ZekaiDede'nin yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Euro Truck Simulator 2 oynuyoruz. En son bölümde Berlin'e gelmiştik. Şimdi tekrar yükümüzü aldık Berlin'den. Nürnberg'e doğru devam edeceğiz. Asit taşıyoruz. Yağmurlu bir gündeyiz yine. Ama bu sefer hava aydınlık. Evet. Şöyle o zaman yavaş yavaş yola çıkalım artık ha. Bu oyunda çok yağmur yağıyor ya. Evet, park lambalarını yaktım sadece. Evet, şöyle devam edelim. Buradan sağa dönelim. 6,5 saatlik biraz daha uzun bir yolculuk olacak. Bakalım nasıl bir şey olacak. Ben de merak ediyorum. Çok uzarsa video belki hani bunu iki turlu yapabiliriz bu yolculuğu. Ama zannetmiyorum ya da yetişecektir diye umuyorum. Çok büyük bir sorun olmayacak büyük ihtimalle. Ama biz ışığı göremiyoruz. Heh. Buradan bir sola yardıralım. Aslında World of Trucks kontratlarından birini yapacaktım. Fakat yapamadım. Hata verdi oyun. Belki görmüşsünüzdür Euro Truck oynayanlar. World of... Şöyle şunu yakalım sadece. World of Truck kontratlarından 3 tane yapınca ülke bayrağını böyle bir camın önüne takma olayını bedavaya sahip oluyoruz. Artık video dışında onu yapmaya çalışacağım. Belki modlu olduğu için olmamış olabilir diye tahmin ettim. 3 kere 4 kere denedim. Hata verdi. Artık kısmet bakalım. Bu da güzel beklenti. Özellikle multiplayer'da. Gerçi multiplayer'da da iyi mi olur kötü mü olur ondan emin değilim. Şimdi oraya bir Türk bayrağı koyduğum zaman malum her türlü trollüye de açık olmuş oluyoruz. Özellikle Ruslar tarafından. Bildiğiniz gibi milli düşmanımız. <laughs> Evet. Oyunda zaten Ruslar geldi trollük yapıyorlar. Yani düzgün oynayan vardır illaki de daha az diğer ülke vatandaşlarına göre. Evet. Şöyle bir sola mı geçsek? Ufaktan en azından orta şeride. Aynen. Hadi bakalım. Yağmur da kesildi. Aynen. O zaman kapatabiliriz. Evet, sen bir sağa mı çekilsen? Drekar Trans. Oo süper. Adam son anda girdi ya.
Evet. Şöyle devam edelim. Bu arada sesini ufak çapta birazcık kısayım. Gerçi diğer videoda da kıstım. Bu sefer ses çok az oldu. Tam onun ayarını tutturamadım ya. Çok şey oldu böyle. Bu sesi de dinletmek istiyorum aslında. Sadece benim sesim olmasını istiyorum. Yine var halinde ses çok gelmiyor. Belki bu videoda biraz daha fazla gelebilir diye umuyorum. Tık açsak mı yine? Biraz daha açalım. Hani belki burada geliyordur. Oo, yalnız kaza yapıyorduk ha. Bunun 12. vitesinde olmaması kötü. 12. Şimdi ben 100 ile gidiyorum mesela, araba bayağı bir bağırıyor. Ben normal şartlarda burada diğer çekicilerde bir üste atıyordum hemen. Fazla bağırmasın diye. Fazla bağırması demek fazla benzin gitmesi demek. Burada bir sıkışıklık. Aynen. Şöyle devam edelim. Nürnberg tabii daha güneyde Berlin'e göre. Güneyime devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere Milano yolunda. Yavaş yavaş aşağılara iniyoruz. Ben daha güneybatıya gitmeyi ummuştum ama henüz oradan bir iş bulamadım. Bura var diye direkt burayı seçtim. Onun için bir süre daha Almanya'dan devam edeceğiz. Sonra belki hani komple aşağıda inebiliriz. Ondan sonra batıya gidebiliriz. Öyle de olabilir. Yani aslında biraz da şeylere göre hareket ediyorum. Bu çıkan kontratlara göre, işlere göre. Onun için biraz da elim mahkum aslında. Tabii çok imkansız noktada hani çok uzun veya çok saçma sapan yerlerin olduğu sadece bir yere gidersem o zaman daha önce dediğim gibi teker teker de gideceğim. Teker teker derken arkaya dorse almadan. Böyle gidelim. Almanya'nın yolları iyi tabii. 3 şerit mis. Acaba bu Almanya'nın meşhur şey otobanları mı? Hani şu hız sınırı olmayan otobanları mı? Araba da bayağı hızlı gidiyor ama. Ya Almanya'ya aslında hiç merak eden biri değilim. Gitmeyi falan ama şu otobanlar için düşünülebilir ya. Hiçbir hız sınırı yok hani. Oo, yalnız arabalar bize hep sağdan soldan geçiyorlar. Biz bir sağa mı geçsek? Yavaş kalıyoruz onlara göre. Aynen. Şöyle bir sağa geçelim. Evet, tam gaz gidiyoruz. 100 kilometre hızla. Scania'mızda, modifiye ettiğimiz kendi Scania'mızda şeyleri kapatabiliriz artık. Farları. Hava hem aydınlık hem biraz da açıldı gibi.
Oyunun en başlarında bu tip şeyler taşıyamıyorsunuz. Asittir bilmem ne, bunlar tehlikeli yük. Seviye ilerledikçe bu taşıma kapasiteniz artıyor. Başka şeyler, yeni yeni şeyler taşıyabiliyorsunuz. Benim solumda arabam var diyecektim, varmış. Oo, gayet güzel gidiyoruz aynen. Evet, burada sola geçmem lazım. Bakalım o sinyalimi dinleyecek mi, dinlemedi. Fren. Oo, oo. Ya bunlar şu aniden durması yok mu? Beni çıldırtıyorlar ya. Dur abicim, dur bir dur ya. Ya nasıl aniden fren yapıyorlar ki böyle, ben anlamıyorum yani. Bir sürü güncelleme geldi bu olaylara. Trafik olaylarına. Hala tam anlamıyla iyileşmedi ya. Yani 2 yıldır trafik güncellemesi yapılıyor bu oyuna. Hala tam anlamıyla şu olay çözülemedi. Ya ilk zamanlarında gerçi 1'de miydi 2'de miydi hatırlıyorum. Yolun ortasında bir anda duruyorlardı. Yani bir anda 120 ile falan giderken bir anda şak diye duruyorlardı. Direkt kaza tabii. Kaçınılmaz artık o noktada. Onun için mümkün olduğu kadar hep boş boş gitmeye çalışıyordunuz. Yani önünüz boş şekilde gitmeye çalışıyordunuz. Neyse ki onu düzelttiler de. Bir de şey vardı bunun, yine birinci oyun muydu, bunda mıydı hatırlamıyorum. Tabii o kadar çok oldu ki bu oyun çıkalı artık. Sarı ışıkta falan, yani kırmızı hani sarı yandığında direkt kornaya basıyorlardı ya. Direkt Türk mantığı yani. O da enteresandı. <laughs> Onu da düzelttiler. Artık öyle bir şey olmuyor. Ama yol vermeleri falan güzel tabii. Böyle mesela bir dönüşlerde falan genelde size yol veriyorlar. O da güzel bir şey. Onu seviyorum tabii ki. Evet, bu Leipzig galiba burası. Doğru mu? Aynen. Nasıl okunuyor? Böyle mi okunuyor acaba? Ben böyle okuyorum hep bunu. Alman şehirlerinin tabii okunuşu farklıdır büyük ihtimalle. En zor zaten bu Alman ve Fransız şehirlerindir okuması. Ama biz direkt İngilizce gibi okuyoruz tabii de. Şöyle bir İspanyol şehirleri olsa da rahat rahat okuma rahat olsa ya keşke. İspanyolca da çok şeydir, rahattır Türkçe'ye göre okuma. Hemen hemen yazıldığı gibi okunuyor çünkü. Onun için İspanyolca bir şey çok kolaylıkla okunabilir. Diğer dillere göre nazaran daha kolay bir dildir. Keşke İspanya eklentisi gelseydi ya Fransa yerine. Vallahi daha çok memnun olurdum. Bunu acaba harita güncellemesi mi yapsam? Harita modu mu yüklesem? Bir kere yükledim ben aslında buna harita. İki tane harita yükledim. Biri ProMods'un haritasıydı. Biri de Rus Map'te. Fakat oyun çok kasmaya başladı. Ve hata mı vermişti? En son ne oldu? Ben onun için bir şeyden dolayı silmiştim ben. Oo, yalnız var ya, kaza yapıyorduk. Ha, devriliyordu tır. Bir şeyden dolayı ben silmiştim onu da. Herhalde çok kasıyor diye silmiştim ama muazzam bir şeydi ya. Oynarken de çok zevkliydi gerçekten. Ta hani özellikle ProMods değil de Rus Map çok zevkliydi. <laughs> Rus Map'te bozuk yollar vardı. Böyle bir de gerçekçiydi. Hani böyle zırt pırt dönüşler falan da yoktu. Dümdüz gidiyordunuz bir başladım mı.
O yönden falan çok çok iyiydi. Ta Moskova'ya kadar gidiyorduk ve de yani baya baya bir yollar yollar geçiyorduk böyle. İlk önce Beyaz Rusya'ydı, Minsk, sonra da Moskova'ya, sürekli Moskova okları falan vardı. Çok çok gerçekçi gelmişti o harita bana. ProMods'ta şeyler katmıştı. Böyle bu gördüğünüz yolları çok daha ayrıntılı katmıştı. Hani şöyle İsveç'in, Norveç'in DLC'den sonra gelen yollar var ya, böyle bir sürü karışık kavşaklar falan. O tarz bir eklentiydi o da. O ProMods'ta da şeyler çok açılıyordu. Bu Batı Fransa, şimdiki diğer gelecek olan DLC'deki gibi Batı Fransa falan çok açılıyordu. İzlanda vardı. İzlanda'nın muazzam yolları vardı. Böyle dümdüz gidip de bir anda o yalnız abicim sen geçme bizi. Ha. Bir anda böyle şey yapan dönen kavşaklar falan filan vardı. İzlanda vardı. İşte ne vardı başka? Faroe Adaları vardı. O da değişik bir eklentiydi yani. Hani beyaz Moskova'dan falan bir alıp İzlanda'ya falan götürmek böyle bildiğiniz baya baya bir oyunun başından kalkmadan oynuyordunuz. O da değişikti. Bir tane daha güncelleme, o da Truck Sim Map'ti. Onu hiç yüklemedim. Onda da İspanya'nın birçok şehri, İtalya'dan emin değilim. İtalya'da olabilir. Ekstra olarak şey vardı bir de. Kuzey Afrika vardı. O da öyle. Bir de tabii hani böyle yerel şeyler var işte. Türkiye modu, bilmem modur. Onlara çok güzel gelmedi bana. Onun için onlara hiç bulaşmadım. Ama dediğim gibi ProMods, Truck Sim Map ve Rus Map gerçekten çok iyi. 2 saatlik bir yolumuz kaldı. 2,5 saatlik daha doğrusu. 110 km hızda gayet konforlu bir seyahat yapıyoruz. Böyle otobanda. Bu oyunda bazen öyle yükler alıyorsunuz ki hiç otobana girmiyorsunuz neredeyse. Çok kısa kısa hep tek şeritli yollardan götürüyor harita size. Tabi artık yeni hani artık biz de haritaya çeşitli şeyler koyabiliyoruz. Navigasyonu yönlendirebiliyoruz. O geldi. Özellikle gelmeden önce falan hemen hiç şansınız yoktu. Aslında bu oyunda navigasyonu bilmiyorum. Oo, nasıl az daha bir kaza oluyordu yine. Navigasyon olup olmaması ne bileyim ya. Olmadan acaba oo ne yaptık ya? Daha mı iyi tartışılır. Bir önceki oyunda tabii çok az yol olduğu için siz kendiniz hani düşünüyordunuz şuradan giderim buradan giderim diye. Şimdi direkt navigasyon var tabii. O varken de onu kullanıyorsunuz ister istemez. O bu arada bayağı bir yardırıyoruz. Şöyle bir sağa geçelim. Aynen. 115 ile gidiyorum. Gayet güzel. Bakın şu ortadaki zar hiç oynamıyor. Hiç dinamik koymamışlar ona. Normalde bunun kabin aksesuarizdeki şeylerde çok güzel bir kabin dinamiği var. Yani böyle hep sallanıyor. Burada ama öyle yapışmış gibi duruyor oraya. Bu arada bir fren şurada ufak çapta. Evet, iyi ki yaptık freni, yoksa dönemeyecektik. Buradan tabii ki sağdan gidiyoruz. Ayrıldı yol.
Evet, hızla Nürnberg'e doğru gidiyoruz. Almanya'nın güneyine iniyoruz. Ya da ortası mı oluyor daha çok, bir bak. Evet, tekrar merhaba arkadaşlar. Bir haritaya bakayım dedim. Maalesef oyun hata verdi ve kapandı. Tam hemen hemen buralarda kalmıştık. Biraz daha geriden başladı da buraya kadar kendim geldim. Evet, buradan o zaman bu yoğun trafikte devam edelim diyeceğim de o trafiğin yoğunluğuna bakar mısınız ya? Oo, nereye çıkacağız ki biz? Şöyle bir sola sinyal verelim. Evet. Böyle geçsek mi? İzin versem mi bize? Hı. Evet, maalesef çok saçma bir şey oldu. Bugün zaten bir şey var ya. Ben o World of Truck şeylerini alamadığımdan da belliydi de. İşte yine de bir işe giriştik. <laughs> Umarım teslimata kadar bir daha başıma gelmez. Haritaya da bakmayayım madem. Hata verip kapandı. Zaten 1,5 saatlik falan bir yolum kaldı. Evet, şöyle devam edelim. Normalde bu oyunda olmaz da dediğim gibi bugün bir şey var yani. Bir sıkıntı var belli. Ben size bir oyun daha tanıtacaktım aslında bugün. Öyle bir planım da vardı. Agricultural Simulator Historical Farming diye bir oyun. Biraz eski bir oyun. Zaten geçtiği şey de eski. Historical Farming 1950'lerde bir tarım yapmayı falan anlatıyor. Yani oyunda çok muazzam bir optimizasyon sorunu var. Ama öyle böyle değil. Yani bayağı bir önce çıkan bir oyun olmasına rağmen ve boyutu falan da çok düşük olmasına rağmen korkunç kasıyordu. Hadi onu hallettim. Oyundaki dinamikler falan gerçekten çok kötü. Baktım tanıtılmaya değer bir şey değil yani. Onun için bayağı bir uğraştım. Hani internetten falan da baktım bir nasıl oynanır falan filan diye biraz kendim de çabaladım ama yok yani. Zaten bugün tam da yaptıktan sonra yaparken o da hata verdi, kapattı. Tabii benim bilgisayardan da kaynaklı bir şey olabilir. Artık ne zamandır bir format falan da atmıyordum. Artık yavaştan bir format da atmam lazım. Çünkü bayağı bir sıkıntılı şeyler olmaya başladı bilgisayarda. Belki o işe de bakarım sonra, bilmiyorum. Neyse, biz konumuza dönecek olursak Nürnberg'e de bayağı bayağı bir yaklaştık. Bu arada tabii <laughs> diğer videoyu izledim hemen. Ses iyi. Gerçi benim sesim biraz fazla geliyor ama biraz sesini kısıp artık izlersiniz. En azından şu motor sesleri falan geliyor. Gerçi birazcık kısılabilir belki şöyle. Evet. Bunu artık onunla birleştireceğim. Böyle bir ufak çapta bir atlama olacak gibi görünüyor. Evet, 25 dakikalık bir yolumuz kaldı. Oo, yalnız kaza yapacağız neredeyse.
Evet, şöyle bir fren yapalım. Buradan sağdan artık Nürnberg'e geldik. Oo, oo, yalnız nasıl bir kazadan kurtulmaktı o. <laughs> Evet. Gerçekten tam bir kaza tehlikesi <laughs> atlattım. Şöyle bir fren yapalım. Hadi ya, Focus senin yüzünden kaza yapıyorum. Biraz bas. Ya Allah Allah, hala frene basıyor. Neyse şöyle ben o zaman geçeyim bunu. Bak vites de kötü attık. Dikkatim dağıldı ya. Benim müthiş giderken böyle şeyler olunca işte hep dikkat dağılıyor. Maalesef. Evet, Nürnberg şehir merkezine doğru adım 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 yaklaşıyoruz. Hemen şöyle bir birinci vitese alalım. Evet, devam edelim. Hadi abicim. Hızla şehir merkezine doğru gidiyoruz. Evet, bayağı bir yakında anladığım kadarıyla. Ve şuradan sola döneceğiz. Ya yine mi şey ya, kırmızı ışık. Şöyle korsan geçsek mi aslında ya? Bence geçelim. Hazır araba yokken. O ceza da vermedi, süper. Normalde aslında pek yaptığım bir şey değildir ama. Çok aşırı boş yollar hariç. Oo gene mi ya? Bak buradan geçemeyiz. İkinciye verir çünkü cezayı artık. Evet, bize tırımıza şöyle bir dıştan bakalım muhteşem çekicimize. Gündüz farlarımız da yanıyor. Evet, Sand Builders'a da geldik. Şöyle sola dönelim. Evet. Şimdi bir şöyle U çekeceğiz. Bu sevdiğim dorselerden biri tabii ki. Düzgün dorse. Evet, şöyle hemen şunları yakalım. Böyle yavaş yavaş yanaşalım.
Çok mu gittik? Aynen şöyle yavaş yavaş yavaş. Oo, dur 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 dur, yavaş. Heh. Çok abartmadan burada hareketlerimizi yapmak. Sevdiğim dedik. Yanılmayalım. Tamamdır. Evet, Nürnberg'e geldik. Bundan sonra yeniden ya güneye ya da güneybatıya doğru gitmeye devam edeceğiz. Ya da batıya da olabilir. Milano yolculuğumuz devam ediyor. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.